Asgari ücretle ilgili olarak hep söylediğimiz bir defa enflasyon farkının ilave edilmesi lazım. yüzde otuzluk kırklık, o da TÜİK enflasyonuna göre bir enflasyon artışı. Büyümeden payın asgari ücretliye aktarılması lazım. Yıllardan beri Türkiye'nin büyümesi, ekonominin büyümesinden olan pay asgari ücretliye yansıtılmadı ve bütün bunlar ilave edildikten sonra iki asgari ücretin yoksulluk sınırı seviyesine getirilmesi son derece önemli. Bu nedenle asgari ücretin en az kırk beş bin lira olması gerektiğini ifade ediyoruz. Efendim bu nasıl olacak? İktidar faize verdiği paranın bir kısmını ayırsa, israfa, imtiyazlı holdinglere ayırdığı paranın bir kısmını oradan alsa, asgari ücretliye verse çok rahatlıkla bu artışın tamamını bile devlet karşılayabilir. Yani bir maaş işverenden, bir maaş devletten şeklinde bile olabilir. İşverenin de böylece mağdur edilmesi, zor durumda kalmasının önüne geçilir. Bizim asgari ücret teklifimiz biraz önce de söylediğim gibi devletin de gerekirse destek vermesiyle kırk beş bin lira olması ve iki asgari ücretin yoksulluk sınırına en azından denklenmesi ki bir haneye iki asgari ücret girdiği zaman en azından yoksulluk sınırının üzerinde bir gelire sahip olsunlar. Ama tabii perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. O nedenle böyle bir asgari ücret artışını bu iktidardan maalesef beklemiyoruz.